Herkese iyi haftalar. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası toplantısı vardı ve beklenildiği gibi faizler sabit bırakıldı. Politika faizi yüzde elli biliyorsunuz. Alt bantta yüzde kırk yedi ve üst bantta yüzde elli üç olarak sabit bırakılmış oldu. Burada zaten bu beklenen bir karardı ama hani Kasım ayında bir faiz indirimi olabilir mi diye küçük de olsa bir beklenti vardı ama ifade metnine baktığımıza baktığımız zaman burada çok Kasım ayına dair indirim olma ihtimali bence kalmadığını görüyoruz. Aralık bile bir miktar hatta zor duruma düşmüş durumda. İki tane önemli değişiklik var. Bir tanesi ve en önemlisi bence enflasyona dair belirsizliğin arttığını söylemiş Merkez Bankası ki son Eylül ayı enflasyonu beklentinin çok üzerinde gelmişti. En yüksek konsensusun en yükseğinde yer alan e, kurumun bile çok daha üzerinde gelmişti ki Merkez Bankası da mecliste yaptığı sunumda Başkan Karahan Eylül ayı için enflasyonu iki buçuk tahmin ettiklerini belirtmişti ama TÜİK'in açıkladığı yüzde üç civarındaki enflasyon bu belirsizliğin aslında ne kadar da arttığını gösteriyor. Çünkü konsensusta yüzde iki nokta iki idi. E, tabii tahmin etmek bu kadar zorlaşınca karar almak da daha da zorlaşmış oluyor. E, bu sebepten dolayı da bu kadar belirsizlik varken hemen bir faiz indirimi yapıyor olması Merkez Bankası'nın kağıt üzerinde çok mantıklı durmuyor. O yüzden de Kasım ayında faiz indirimi yaptım, yapma ihtimali bence yüzde sıfıra kadar düşmüş durumda. Aralık ayında çok ufak bir şans var ama en azından şu anki görünümde sanki ilk çeyreğe sarkmış gibi gözüküyor. Eğer sadece bu metin üzerinden değerlendireceksek durumu. Bunun dışında önemli bir değişiklik daha var. Yurt içi talebin etkisinin enflasyonu aşağı yönlü çekecek düzeye yaklaştığını söylemiş Merkez Bankası ki bu da aslında çıktı açığının negatif bölgeye geçecek olması anlamına geliyor. Hala pozitif bölgede ama negatif bölgede yaklaştığını aslında dile getirmiş Merkez Bankası. Tabii bu taraf çok önemli. Çıktı açığı uzun süredir pozitifte seyrettiği için aslında enflasyonist e, fiyat artışları çok ciddi bir şekilde oluyor. Eğer bu negatif bölgeye geçecek olursa o tarafta da aslında talebin de enflasyonu aşağı yönünü çekmeye destek vereceği bir ortama doğru ilerliyoruz diyebiliriz. Ee, bunun dışında Merkez Bankası tarafına bakacak olursak e, dediğimiz gibi Kasım ayında faiz indirme olasılığı bence neredeyse sıfır. E, ama Aralık veya Ocak ayında sanki faiz indirmek için bir yeri olduğunu görüyoruz. Merkez Bankası'nın e, dediğim gibi daha önceki videolarımızda dediğim gibi aslında yapılacak olan bir indirim mekanik bir faiz indirimi. Çünkü verdiğimiz reel faiz o kadar fazla ki burada iki yüz elli baz puanlık bir indirim bile aslında verilen reel faizi neredeyse belli ölçüde aynı tutacak. E, bu sebeple baktığım zaman da Merkez Bankası'ndaki yapılacak olan faiz artışlarının, faiz indirimlerinin e, çok da büyük bir etkisi olmaması gerekir kısa dönemde.
Bunun dışında gelen verilere baktığım zaman konut satışları Eylül ayında çok güçlü bir performans sergiledi. Ağustos ayında yüzde dokuzluk bir artış vardı ama geçici olabilir mi diye düşünüyorduk ama Eylül ayında yüzde otuz yedilik bir artış var. Özellikle sıfır konutlarda yüzde kırk yedi civarında bir artış olduğunu görüyoruz satışlarında. Ee, tabii insanlar bir miktar daha güvenli konuta doğru yönelmek istemiş olabilir. Ee, bunun içerisinde bu arada deprem konut satışları yok. Çünkü illeri de açıklıyor e, TÜİK ve baktığımız zaman depremden etkilenen illerde öyle çok yüksek bir artış olduğunu görmüyoruz sıfır ev konut satışlarında. E, bu sebepten dolayı da aslında bu içerideki konut talebinin de belli bir oranda yükseldiğini bize gösteriyor. Bununla beraber Merkez Bankası konut fiyat endeksi açıklıyor. O tarafta baktığımız zaman ise Eylül ayında aslında konut fiyatlarının sadece yüzde bir civarında bir artış olduğunu görüyoruz ki bu hem aylık bazda reel olarak bir daralmayı işaret ediyor hem de yıllık olarak yüzde yirmi yedilik olan artış reel olarak bir daralmaya işaret ediyor aslında. Yani konut satışlarındaki hızlanma henüz konut fiyatlarına şu aşamada yansımamış gibi gözüküyor. Bizim beklentimiz de hem konut satışlarında hem de konut fiyat artışlarında önümüzdeki dönemde tekrardan yavaşlama dönemine girileceği yönünde. Bunun dışında bütçe dengesi rakamları geldi. O tarafta baktığımız zaman Eylül ayı rakamları bir miktar kuvvetli. Bunun da en temel nedeni Ağustos ayında toplanması gereken kurumlar vergisinin Eylül ayına doğru taşınmış olması. Kurumlar vergisindeki güçlü artış ve K D V'deki güçlü artış bu tarafı, gelir tarafını desteklemiş gibi gözüküyor. Ama Ö T V ve ithalattan alınan verginin de gelir tarafını bir miktar aşağıya çektiğini görüyoruz. Bunun dışında harcamalar tarafına baktığımız zaman personel giderlerinde ciddi bir artış var. Ee, yine kitlere yönelik e, aktarılan kaynaklarda güçlü olduğunu söyleyebiliriz. E U H'ın hala ciddi miktarda zarar ettiğini görüyoruz ki biliyorsunuz Temmuz ayında yüzde otuz sekizlik bir artış olmuştu ama o günden bugüne elektrik fiyatlarının da hem dolar bazında hem de T L bazında arttığını görüyoruz. Böyle baktığımız zaman da tekrardan yılbaşında bir elektrik zammı kapıda gözüküyor şu anki elektrik fiyatlarını göz önünde alacak olursak. Bunun dışında bütçe tarafına bakacak olursak şu anda toplam bütçe açığı, son on iki ayın toplam bütçe açığı gayri safi milli hasıla oranında yüzde dört nokta dokuz civarında olacak gibi gözüküyor. Ee, yıl sonuna baktığımız zaman ise sanki beşin üzerinde bitirebiliriz gibi düşünüyoruz. Biz O V P'ye baktığımız zaman ise yüzde dört nokta dokuzluk bir beklenti var. Yani bu sene bütçe açığı yüzde beş civarında yüksek seyredecek gibi gözüküyor. Ama buna karşın kamu borçluluk oranı bizim düşük olduğu için buradaki yüksek seyir e, o kadar da aslında bizi e, geriye götürmüyor. Yani en azından o tarafta endişelerimiz çok yüksek değil ama bütçe açığının tabii yüksek seyretmesi enflasyonun yüksek olması neden olan unsurlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
Bunun dışında parasal göstergelere baktığımız zaman ise Merkez Bankası brüt rezervlerinin bir milyar dolar arttığını gördük. yüz elli yedi milyar dolara tekrardan ulaştı. Net rezervler ise on bir Ekim haftasında yirmi yedi nokta yirmi sekiz nokta yedi milyar dolara yükseldi. Bir önceki rakam yirmi yedi nokta iki milyar dolardı. Yani bir buçuk milyar dolarlık bir iyileşme olduğunu görüyoruz. Bu rakam son beş yılın en yüksek seviyesi. Brüt rezervler tarafında ise zaten son dönemin en yüksek seviyesine çok yakınız. Böyle baktığımız zaman rezervlerdeki iyileşmenin aslında büyük oranda devam ettiğini söyleyebiliriz. Yabancıların yaptığı işlemlere baktığımız zaman ise hisse senedi, hisse senedi tarafında yine bir satış vardı. yüz yirmi altı milyon dolarlık. Tahvil tarafında ise bir giriş olduğunu görüyoruz. O tarafta yılbaşından bu yana aslında yabancıların hisse tarafındaki portföyünü azaltıp tahvil tarafında yüklü miktarda giriş yaptığını görmekteyiz. Benzer bir durum swaplar tarafında da var. Swap tarafında da altı yüz milyon dolar civarında bir giriş olduğunu görmekteyiz. Ki yılbaşından beri baktığım zaman da o taraftaki girişler yirmi beş milyar doları aşmış durumda. Ee, bunun dışında yurt dışı tarafına baktığım zaman Avrupa Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi vardı, yirmi beş baz puanlık. Bu beklentiler dahilinde geldi ve ifade metnine ve Lagarde'ın konuşmalarına baktığım zaman da büyümeye yönelik endişelerin arttığını görüyoruz. Tabii bu büyümeye yönelik endişeler aslında talebin daha da e, bozulduğunu ve enflasyonu daha da aşağı çekici bir ortam olduğunu gösteriyor bize. E, bu bağlamda baktığım zaman da Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimi yapılacak hala alanı olduğunu görmekteyiz. E, bu sene için toplamda e, iki tane daha faiz indirimi daha beklentisi söz konusu. Gelecek sene için ise dört tane, e, yani nereden baksanız e, yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi söz konusu. Bu haftanın gündemine baktığım zaman önemli veri akışı bulunmuyor. Ee, onun dışında I M F toplantısı var, Dünya Bankası toplantısı var bu hafta. Oradan gelen demeçler önemli olabilir diye düşünmekteyiz. Ee, bizim aktaracaklarımız bu kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek hafta görüşmek üzere.